Evet dostlar, video hoş geldiniz. Yeni bir ANVİL videosuyla daha sizlerle birlikteyiz. Ama içerik farklı olacak burada. Şöyle bir saniye. Önce bir çantamızı boşaltalım. Burayı belki kesebilirim. Şu gidiş gelme, gidip gelme muhabbetini. Bir önceki videoda ANVİL videosuydu. Farkındayım ama bu o şekilde olmayacak. Şöyle 714 1 2 3 1 2 3 yapsak 850 atalım. 3. Tamam. 10 para bıraktık üstümüzde. Burada nasıl para kazanılır ona bakacağız. Yani para kazanılır mı kazanılmaz mı daha çok ona bakacağız. Öyle desem daha doğru olur. Şöyle öncelikle dümdüz bir koşturalım. ANVİL burada, yerini görmeniz için de söyleyeyim size. Yani göstereyim onu da. Çen çen nereye? Bugün orada pazar var. Nereye gidiyorsun? Reis de yolunda. Şimdi geldik burada zırh tüccarına. <clears throat> Buradan öncelikle tavsiye edeceğim arkadaşlar şaman. Yani daha çabuk satılır. Hepsi satılır. Yani warrior satılmaz belki bir tek satılmazsa. Onun haricinde şaman, mage, haydut hepsi satılır yani. Şöyle kolluk alalım biraz. Çantamızı şöyle bir tane boş yer bırakmam lazım çantada. Ama neyse hepsini fullleyeyim. Evet, çantamız doldu. <coughs> 1.5K'ya çantamızı fullledik. Gidelim. Şimdi bunlar iki çeşit var arkadaşlar. İsterseniz artı altı basıp yakmalık item olarak satabilirsiniz. İsterseniz artı 8 basıp satabilirsiniz. Size kalmış. Şimdi burada çantamız yer yok. Şunun bir tanesini şöyle silelim. Buradan şu en ufak bustan sıradan yükseltme parşömeni almanız gerekiyor. O da 660K bir paketi. Anvil'e bir merhaba diyelim. Dostlar videoyu kısaca bölüyorum. Açıklamalar kısmında bıraktığım linkten üye olarak yayıncı referans ödüllerinden faydalanabilirsiniz. Yayıncı referans ödülleri açtığımız zaman arkadaşlar böyle bir sandık verecek. Açtığımızda otomatik kutu toplama, işte Magic Bench, Dual Azuran veriyor. İşte SC falan veriyor. 30 seviyeye kadar kasmanızda bir nebze de olsa yardımcı olur diye düşünüyorum. Ayrıca videolarım hoşunuza gidiyorsa beğenip abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. İyi seyirler.
Hadi bismillah. Artı 2, artı 3, artı 4. Değil pardon. Artı 2. <laughs> Bu arada arkadaşlar normalde yani istatistiksel olarak konuşamadım. Bu şekilde bir çantadan bir maksimum 2 tane 7 alabiliyorsunuz. Normalde. Ya tabii bazen değişkenlik gösteriyor. 4 tane falan da 7 alabiliyorsunuz. Bazen mesela 5-6 tane peş peşe 7 geçebiliyor. Ama istisnalar kaideyi bozmaz. Yani genelde bir çantada bir veyahut da 2 tane 7 alırsınız. Yalnız 6 geçme oranı çok yüksek. Ya rahat rahat 6'ya atabilirsiniz itemleri. 7 biraz düşündürebilir. <clears throat> Güzel. Şöyle. Oo, kötü oldu. Bu da yandı. Normalde bunu böyle basmamam lazım. Aynen. Siz de basmayın. Şöyle gidelim. Yani arkadaşlar burada sadece amaç artı basmak falan değil. Artı nasıl basılmaz onu da gösteriyorum size. Yani böyle de bir kanalız işte. Bu şekilde de para kazanabilirsiniz. Mesela şu arkadaşın yaptığı gibi işte acil item alınır, işte item satılır falan. Bu tarz bu şekilde de para kazanabilirsiniz. Tabii yani o biraz daha üst segment bir şey. Şaman muhafız pantolonu. Güzel bastı. <clears throat> O item bir arkadaşıma lazım, o yüzden sordum. <clears throat> Şöyle bir SS'ini de alalım da arkadaşım. Nick'ini unutmayalım. Güzel 5 geçiyor bu arada. Şöyle devam edelim şuradan. 4 geçmiyor. Güzel bir tane altı aldık. Oy şelyaktı. Direkt 5 atsam bunu da geçer mi? Geçti, güzel. Hatta bir de bir 6 deneyeyim. Yok. Şımardık. Neyse bunlar geçer. O da geçmedi. Ama senin geçmen lazımdı kanka yani. Bu kadar da yakmazsın yani. Ya bu iş kazançlı olabilir. Anvil'de yani yakmalık item basıp satmak. Ama çok sıkıcı bir iş. Ya bir de arkadaşlar şimdi AFK pazarda %5 komisyon olayı var. AFK pazar açmayı falan da göstereyim şimdi. %5 komisyon kesiyor sizden. Yani örnek veriyorum, yani sadece pazarda böyle birinde bir şey gördünüz diyelim. Veyahut da şu chatten hani alıyorum falan deseniz. Herhangi bir yani piyasası hızlı olan itemler alırsınız. Örnek veriyorum, bus olabilir. Turuncu kutu olabilir, mavi kutu olabilir. Kırmızı kutu ve yeşil kutunun piyasası biraz daha yavaş onlara nazaran ama yani alınır mı alınabilir. Ne kadar alsak? Bir paket daha alalım. Yani bunları aldınız diyelim. Örnek veriyorum. 5 hemen kırmızı kutu aldınız. Gidip 6 hemen pazara koyabilirsiniz. Bu da bir kazanç yöntemi.
Yani oyuna geç başlıyorsanız biraz farm yapmak da istemiyorum. Benim kafam ticaret. Gerçi şey yapamazsınız çok fazla. Yeni başladıysanız bu işi yapmanız pek mümkün değil. Çünkü itemlerin piyasasını öğrenmeniz de zaman alır. Yani itemin piyasasını biraz biliyorsanız, sürekli piyasa takip ediyorsanız, burada hiç bir tane bile yaratık kesmeden sürekli alsat yaparak para kazanıp çarınızı dizebilirsiniz. Aşağı yukarı 2 ay falan böyle bir alsat yaparsanız eğer muhtemelen kendinize 8 setli 8 iyi böyle bir okçu falan dizebilirsiniz. Takılar belki biraz zorlayabilir. Onun için pek bir şey diyemem çünkü takı piyasası kara borsa gibi. Maşallah var yani. Hayda. Bu arada ben aşırı şanssızım. Bu adamlar da şanssız yani, sürekli ANVİL'in şu an basılmaması lazım. Ya ben ANVİL'in de şahsen saati olduğuna inananlardanım arkadaşlar. Yani oyun üzere biraz batıl inanç denebilir. Ama yani bazı saatlerde daha çok geçtiğine inanıyorum açıkçası. Ama bu saatte basılmaması lazım. <laughs> Saatte şöyle göstereyim. Yani bazı etkinlikler var. Bence etkinliklerden önce daha çok geçiyor. Yani örnek veriyorum 5'te BDV var. Veya da 4'te FT var mesela. Bunların öncesinde e, basabilirsiniz. Yani böyle 5-6 dakika kala falan. Mesela şunu da örneğini göstereyim. Adam şurada turuncu, mavi, kırmızı kutu, buz, kumant alınır yazmış. Bu adama bu kadar eşya lazım olamaz yani. Aynen de bu kadar eşyayı da alamaz. Ya bu adam, örnek veriyorum, 1 GB 2 GB parası vardır. Zaten adamın şeyi de marketçi. Adam alsat yapıyor. Bu şekilde çar diziyorlar. Oo, şaman muhafız miğferi. Adam basıyor abi pres sistemleri. Helal olsun. İyi, bu da geçti. Şunlara bir artı 5 deneyelim ya yavaş yavaş. Çok yakıyor ya.
Normalde böyle bir sayfada arkadaşlar, yani şu en üst sırayı komple 6 olması gerekiyor. Öyleydi yani en azından. Önceki ANVİL videosundan da bakabilirsiniz hatta. Ya bu videoda bir tek şanssızlık var. Sel artı 8 Comet bu. Ne kadar? Çok be kanka. Şöyle bir Apache duası yapalım. Ondan sonra basalım bakalım. Çık kanka şuradan. Yok, yemedi. Neyse, iki tane geçirmiş olduk. Şöyle bakalım. Şamanderi, eldiven. Artı 6'sı yok. Artı 7'si e, 2.2. Haydut bakalım. Yapma be. Deri eldiven. Bu da yok. Bu ne ya? Şöyle ona bakalım. Artı 8'i var. Artı 8 25 hem bu arada. Hani fiyatlarına da bakarsanız iyi kötü. Aklınızda canlanır. Yani artı 6 satan hiç kimse yok mu aranızda? Şöyle yakmalık. Aman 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 aman. Artı 6 1.8 M. Yani 1.5 M falan satsanız. 1.5 M. Yani şöyle 3M deseniz 3M paranın üstüne eklense 11, yani 2M falan kar etmiş olduk.
1.5 M harcadık. 3 M kazandık. 1.5 M işte biraz da buz falan var. Paranın da biraz küsuratı var. Ya aşağı yukarı paranızı ikiye katlayabilirsiniz. Bir de yani ben şanssızdım. Normalde hani dediğim gibi önceki videoya falan da bakarsanız şu en üst sırayı falan neredeyse full, hani full altı olması gerekiyor. Tabi item de her zaman 1.5'a satılmaz arkadaşlar. Böyle de bir gerçek var. Hani piyasa sürekli düşer kalkar falan. Ama yani böyle baktım mı şu anda yakmalık satan var mı? Ha, 7 falan satıyorlar. Bir de mürver satıyor arkadaşlar. Bunlar yani mürverle deri arasında fark var. Ona da dikkat edin. Şöyle bir bakalım. Gezelim. Mesela mürver 3 ise 1.5 M gider deride. Olabilecek şeyler. Şöyle bakalım bir. Deri var burada. Artı kaç? 8. 7. 8'ine bakalım mesela ne kadar. Oo, bayağı uygun. Bunu mesela alabilirsiniz. 11.5. Gayet güzel fiyat bence. Ama bu değil. Bunu da bu arada arkadaşlar şey için yapıyorlar. Adam belki bir salak alır mı falan diye değil. Adam güzel yere tezgah kurmuş. Tezgahın yerini tutmak için böyle bir şey yapıyorlar. Siz de yapabilirsiniz. Şuraya da bakalım son olarak. Artı 7'ler de bu fiyatlar işte arkadaşlar. Görebilirsiniz de buradan. Bu şekilde para katlayabilirsiniz. Yani ilk bir 10 eminizi falan da madenden çıkartabilirsiniz. Bu ara hançer fiyatları bayağı bir uçmuş. Yani bir gün maden yapsanız zaten 10 emden fazla kazanırsınız muhtemelen. Ondan sonra gelip artı basabilirsiniz. İtemlerinizi burada bir yerlere, yani anvil'e yakın bir yere koyun eğer ki yakmalık falan satacaksanız. Her itemin de fark, yani belli başlı yerleri var. Örnek veriyorum buz veyahut da hani yakmalık item, basmalık item falan. Buralarda olur genelde. Şu anvil civarında falan olur. Onun haricinde old takılar, yani lanetli takılar bu taraflarda olur genelde. Örnek burası. Yatırım tavsiyesi değildir bu arada. İsterseniz old takı alıp kağıtta onunla artısını basabilirsiniz. Onun da videosu gelecek yakında. E, zam gelmiş şu an. Şöyle 100M diyor da 50M falan dünya. Paranız varsa biraz old takı stoklayabilirsiniz. Yakında fiyatları uçar bence. Abi bir tane az özellikli bir şey yok mu? Açalım bakalım bir fiyatını. Heh.
Zam gelmiş takılara. Millet artı basmaya başlayınca fiyatlar da yükselmeye başlamış. Onun haricinde bu tarafta yani Karus Gate'de genelde artı 8 itemler falan satılır. Veyahut da pahalı. Yani örnek burası. Adam 7 DV koymuş. 8 çitin set koymuş mesela. 8 şart falan koymuş. Takılar da artı bu arada. Ha, suikastçı küpesi artı 1'e mesela 26 GB diyor adam. Yani verilir mi tartışılır. Onun matematiğini kendiniz yapabilirsiniz. Ek olarak hani örnek veriyorum bu itemleri bastınız. AFK pazara koydunuz. <clears throat> Elinize biraz para geçtiği zaman yani yan çar da açın mutlaka. Hani iki tane üç tane çar açabilirsiniz. Yasal bir şey bu. 2-3 tane yan çar açarsınız. Örnek veriyorum birinde bus alıp satarsınız. Pazarını yaparsınız. Birinde kutu alıp satarsınız. Adam mesela bu da alsatçı büyük ihtimalle. 5M'den falan topluyorlar. Böyle 6-6.5'a falan koyuyorlar. Tabii paranızın çokluğuna göre daha çok veya da daha az para kazanabilirsiniz. Çünkü toplu alımlarda millet daha çok indirim yapar. Son olarak şöyle size şunu da göstereyim. Ben ork oldum artık. Şuradan ışınlanmam lazım. Eskiden human olduğum için sürekli karşıya gidiyorum. Bu ara keşke yani ırk değiştirmeyi falan da gösterseydim. Doku ışınlanalım. Kutular da arkadaşlar genelde bu tarafta satılır. Yani bu bölgedeki adamlar genelde hep kutu satarlar. E, toplu kutu alıp burada da pazar kurabilirsiniz. Yani tamamen size kalmış. Bu şekilde paranızı katlayıp kendinize çok rahat çar dizebileceğinize inanıyorum. Bu videoluk da bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.